Bu dersimizin konusu yazdırma ayarları. Microsoft Word'de belgemizi hazırladıktan sonra yazıcıdan çıktısını almak istiyorsak dosya menüsünden yazdır seçeneğini kullanıyoruz. Yazdır seçeneğini seçtiğimizde hemen ekranımızın sağ tarafında baskı ön izlemesi görüntüleniyor. Burada sayfasını, sayfayı da değiştirerek diğer sayfayı da diğer sayfaları da görebiliriz. Eğer metnimiz hazır, herhangi bir değişiklik yapmak istemiyorsak sadece yazdıra basmamız yeterli. Yazdıra bastığımızda burada göründüğü şekliyle yazıcımızdan çıkacaktır. Ee, ekranda başka neler var bir de onlara bakalım. Ee, kopya sayısı var. Birden fazla kopya almak istiyorsak kopya sayısını değiştirebiliyoruz. Aktif olan yazıcımız var. Farklı bir yazıcı kullanmak istiyorsanız e, listeleyip diğer yazıcımızı da kullanabiliriz. Aşağıda ayarlar bölümü var. Tüm sayfaları yazdır seçiliyken sayfalarımızın tamamı yazdırılıyor. Burada sayfalar diye bir bölüm var. Burada daha detaylı ayarlar yapabiliyoruz. Mesela sadece birinci sayfamızı yazdırmak istiyorsak bir yazıyoruz. Hemen özel aralık diye çıkıyor burada. Ee, bunun dışında başka sayfaları da yazdırmak istiyorsak virgülle ayırabiliriz. Birinci, üçüncü, yedinci sayfaları yazdırmak istiyorsak bir virgül üç virgül yedi yazıyoruz. Ve sadece bu sayfalar yazdırılıyor. Eğer bir aralık yazdırmak istiyorsak, örneğin beş ve on arasındaki sayfaları yazdırmak istiyorsak beş tire on yazıyoruz. Bu aralıktaki sayfalar yazdırılıyor. beş ve on dahil. Yani şu an yazdığımda beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu sayfalar yazdırılacak. Az önceki virgülle tireyi aynı anda da kullanabiliyoruz. bir virgül üç virgül beş tire on yazarsak birinci, üçüncü sayfalar ve beş ile on arasındaki sayfaların tamamı yazdırılacak manasına geliyor. Burada başka ayarlarımız da var. Örneğin yalnızca tek numaralı sayfaları yazdır, yalnızca çift sayfaları yazdır. Burada birinci, üçüncü, beşinci, yedinci şeklinde. Sadece çift numaralı sayfaları yazdırmak istiyorsanız yalnızca çift sayfaları yazdır diyebilirsiniz. Bu nerede kullanılıyor? Örneğin önlü arkalı yazdıracaksınız. yüz, yüz sayfalık bir metniniz var. Ee, iki yüz yedi yazdırmayı desteklemeyen bir yazıcınız varsa önce tek numaralı sayfaları yazdırıp sonra kağıtları ters çevirip çift numaralı sayfaları yazdırırsak önlü arkalı yazdırmış oluruz. Tabi yazıcımız iki yüze de yazdırmayı destekliyorsa o zaman da bu alttaki seçenekler devreye giriyor. Burada tek yüze yazdır, iki yüze de yazdır seçenekleri var bakın. iki yüze de yazdır dediğinizde yazıcımız kendisi kağıdı alıyor, ön yüzüne yazdırıyor. Sonra tekrar kağıdı içeri alıp bu sefer de arka yüzüne yazdırıyor. Burada iki farklı seçeneğimiz var. E, sayfaları uzun kenarından çevir ve sayfaları kısa kenarından çevir. Burada e, şöyle bir detay söz konusu. Bunun için ben bir belge hazırladım. Hemen açayım. İki tarafa yazdırdığımızda ön sayfa bu şekilde çıkıyor. Arka sayfa bu şekilde. Ee, uzun kenarından çevir dediğimizde bu şekilde yazdırılıyor. Yani düz bir şekilde yazdırılıyor. Kısa kenarından çevir dediğimizde ise bir tarafı düz yazdırılıyor, öbür tarafı ters yazdırılıyor. Başta bir mantığı yokmuş gibi görünüyor ama şöyle bir mantığı var. Eğer ki biz e, uzun bir metin yazdırırsak ve bunu kitapçık haline getirirsek, yani şurada gördüğünüz gibi ya da şurada gördüğünüz gibi e, bu şekilde yapmak istiyorsak eğer düz yazdırmamız lazım. Yani ön yüzüne ne yazdırırsak arka tarafına da aynı hizada yazdırmamız lazım ki e, sayfaları çevirdiğimizde düzgün görünsün. Bu şekilde ciltlendiğinde. Ama ben ciltlendirmeyi üstten de yapabilirim. Yani A dördün kısa kenarından yapabilirim. O zaman sayfayı ters çevirdiğimde eğer iki tarafına da düz bir şekilde basıldıysa ters çıkacaktır burada çevirdiğimiz sayfa. Ama kısa kenarından çevir seçeneğini e, seçersek eğer arka sayfaya ters yazılır ama biz bunu ciltte çevirdiğimiz zaman düz olarak görünür. İkisinin farkı bu. Buradaki seçeneklerimizden en sonuncusu el ile iki yüze yazdır. Az önce tarif etmiştim işte tek numaralı sayfaları yazdıralım ondan sonra ters çevirelim diye. Bunu aslında bilgisayarımız bizim için yönetebiliyor. El ile iki yüze yazdırı seçtiğimizde önce tek numaralı sayfaları kendisi yazdırıyor. Ondan sonra bize ekranda yazıcımızın özelliğine göre bir görüntü geliyor. Ne şekilde ters çevirip koyacağımız kağıdı. Orada tarif ettiği şekilde kağıdı yazıcımıza tekrar koyuyoruz. Ee, ve kendisi devam ediyor. Bu şekilde önlü arkalı yazdırabiliyor. Eğer yazıcımızın kendi çevirme özelliği yoksa. Devam edelim seçeneklerimize. Harmanlanmış var. Harmanlama da şu. Ee, örneğin kopya sayımız birden fazla olsun. beş altı sayfalık bir yazımız olsun. Normalde harmanlanmadığı zaman Bir numaralı sayfayı kopya sayısı kadar çıkarır. Sonra iki numaralı sayfayı kopya sayısı kadar çıkartır. Bu şekilde devam eder. Aynı fotokopide olduğu gibi nasıl fotokopiye koyuyoruz? İşte kaç tane kopyası varsa çıkartıyoruz. Aynı mantık. Harmanlanmış seçili ise eğer birinci sayfadan başlıyor. Kaç sayfaysa o sayfanın sonuna kadar yazdırıyor. Sonra tekrar birden başlıyor. Ee, mesela on sayfalı bir e, çalışmamız olsun. on sayfayı biz ayırıyoruz. Sonra diğer on sayfayı ayırıyoruz. Bu şekilde ayırmamız daha kolay oluyor. Farkı bu. Dikey yönlendirme ve yatay yönlendirme kağıdımızı yatay ya da dikey kullanmamızı sağlıyor. Bu ayarlar e, sayfa düzeni ayarlarında da var. E, kağıt tipini seçebiliyoruz. A dört yerine A dördün yarısı olan A beşe yazdırmak istiyorsak A beş seçiyoruz. Hemen yazımız A beşe göre biçimlendiriliyor. E, ve bakın iki sayfaydı, dört sayfaya çıktı. Çünkü daha küçük kağıt. Bu şekilde kağıt tipimizi de hemen buradan değiştirebiliyoruz. Kenar boşluklarını buradan direkt değiştirebiliyoruz. Hazır kenar boşlukları da var burada. Çok kullanılan kenar boşlukları. E, istersek özel kenar boşluklarını seçip kendimize üstten, alttan, sağdan, soldan e, bırakacağımız kenar boşluğunu belirleyebiliyoruz. Eğer ciltleyeceksek, daha sonrasında cilt yapacaksak, hangi taraftan cilt bırakmak istiyorsak soldan ya da üstten, az önce anlatmıştım. E, cilt payını da burada bırakmamızı e, sağlayan bir ayar var. Yine yatay dikey ayarı da burada var, görüyorsunuz. E, bu şekilde yapılabiliyor. E, son ayarımız yaprak başına sayfa. E, fotokopide çok yaparız bunu. İki tane sayfayı koyarız. E, tek bir kağıda, kağıt tasarrufu olsun diye tek bir kağıda yazdırmaya çalışırız. Bunu bilgisayar bizim için kendisi yapıyor aslında. E, birçok kişi bunu bilmez ve fotokopide bunu yapmaya çalışır. Halbuki bilgisayarımızın böyle bir ayarı var zaten. İki sayfa bölü yaprak dersek bir yaprağa iki sayfa sığacak şekilde yazdıracaktır. Ya da daha fazla yapmak istiyorsak işte yaprak başına dört sayfa, yaprak başına altı sayfa gibi ayarlarımız da mevcut. Bütün bu ayarlar bittikten sonra yazdır düğmesine basıyorum ve metnim yazıcıya gönderildi. Yazdırma ayarlarında bahsetmek istediğim küçük bir detay daha var. Tüm sayfaları yazdır bölümünde geçerli sayfayı yazdır ve seçimi yazdır seçeneği var. Geçerli sayfayı yazdır, o an imlecim hangi sayfada ise o sayfa geçerli sayfadır. O sayfayı yazdırır. Seçimi yazdır ise seçmiş olduğumuz alanı yazdıracaktır. Tabii bunun için önce bir alan seçmemiz gerekiyor. Az önce dikkat ettiyseniz pasifti. Şimdi açıyorum. Bakın artık aktif. Seçimi yazdır dediğimde ise sadece az evvel işaretlediğim alanı yazdıracaktır. Yazdır düğmesine bastığımda sadece o alan yazdırılacaktır.